Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoya hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bugün bambaşka bir video ile karşınızdayım. Geçen bir videoda bir tane kardeşimiz şey yazmıştı. Nurgül işte jipleri böyle pick-up'ları kullanırken bir video çeker misin diye. Çok merak ediyoruz diye. Demek ki kalbin yüreğin güzelmiş ki böyle bir video bana nasip oldu. Bugün arabaları kullanırken video çekeceğim sizlere. Benim de hayalim zaten bu şekilde bir araba almak, buralarda gezmek, videolara renk katmak istiyorum. Bugün bir deneyelim. Bakalım benim hoşuma gidecek mi, beğeneceğiz mi, benim işime yarar mı böyle bir araba? Hep beraber bugün bir video çıkartıp sizlerle paylaşacağım inşallah. Hadi gelin başlayalım. Umarım beğenirsiniz. Nissan Navara, bir tanesi de Ford. Devamını bilmiyorum arkadaşlar. Yeni çıkan bir araba. İkisi de çok güzel bir araba. Böyle inşallah nasip bana da olur. Bugün kullanmayı deneyeceğiz. Çekimler yapacağız. Bu şöyle söyleyeyim, bu reklam, araba reklamı falan değil. Yani bu arabaları aslında kadınlar da kullanıyor. Onu öyle bir proje yapmak istemişler Cihan Bey. Birazdan sizlerle de tanıştıracağım. Ekiple beraber geldik. Yayla yollarına çıkacağız. Yayla yollarında benim işime yarıyor mu? Bakalım neler yapacağız. Hepsi bu videoda arkadaşlar. Umarım güzel bir video olur. Şöyle.
Neye?
Arabamız rengi çok şahaneymiş değil mi? Rengi çok güzel. Şimdi arabayı ben kullanacağım. Şöyle geçiyorum.
Hı hı.
Artık benim kameramdan değil, buradaki kameralardan devam edeceğiz.
Nurgül, açı bence güzel. Sence?
Güzel.
Şimdi profesyonel gözle sen bakabiliyorsun.
Güzel güzel.
<laughs> Süper.
Ayarladık biz az önce.
Tamam. Abi buyurun.
Eyvallah, teşekkür ederim.
Abi şunları hemen kaydedeyim istersen.
Ben kaydırayım, gerek yok.
Biz burada zaten istediğimiz olay şu. Sen öncesinde arabayı nasıl kontrol edebiliyorsun onu gör.
Evet.
Bu arabada mesela ilk binenler şunu görüyor zaten. Nurgül diyor ki bir şeride arabayı sığdıramıyorum. Ben senden isteyeceğim ilk şey burada ne arabayı kendine göre ayarlarken dikiz aynanı nasıl ayarladıysak arabayı zaten tek şeride göre bir nasıl sığdırabiliyorsun onu bir gör.
Hı hı.
Çünkü yeri gelecek bu köy yollarında ilerliyoruz.
Evet.
Gayri ihtiyar olarak diyeceğiz ki bir gidiş bir geliş. Bu olduğu gibi.
Evet.
Şimdi karşıda gelen adamı da korkutmamamız gerekiyor. Çünkü bu tarz bir arabayı gören herkes genelde korkuyor zaten.
Aynen öyle. Değil mi? Nasıl geçecek? Ya da yerse bana şimdi bu.
Aynen öyle. Bizim orada mesela Karadeniz'de bu şöyle oluyor Nurgül. Biz yaylalara çıkarken hangimiz daha laz onu anlıyoruz. Daha inatçı kim oluyor yani, kim geri gidecek.
Hmm.
Çünkü kafa kafaya geliyoruz ya böyle.
Evet.
Orada oluyor.
Şimdi şöyle anlatayım ben. Malum şu anda yola çıktık. Senin normal gündelik hayatta neler yap diyorsan onu yapıyoruz.
Hı hı. Evet.
Sağ olsun baba da bize yolu tarif ediyor. Ona göre bir rotayı oluşturuyoruz. Neler yapıyoruz, neler yapacağız bunu göreceğiz. Ben ama şunu sormak istiyorum Nurgül. Sen burada gün nasıl geçiyor? Şimdi mesela pırlanta gibi dediğim gibi yani ben seni severek izliyorum. Severek takip ediyorum.
Teşekkür ederim.
Yani inşallah videonun başında da dediğim gibi sen inşallah kendindeki bu parıltıyı, bu doğallığı hiçbir zaman kaybetmezsin. Gönlüm yani dualarımız onunla bizim.
Şey,
Aynen Nurgül, buradan ilerleyeceğiz. Şu sağdan ilerlersen şu yol var bak orada iki
şunu
Evet.
çekiş. Oradan direkt ilerleyelim. Daha şey olacaktır zaten.
Cihan abi.
He abiciğim.
Şey, istersen şey.
Şimdi buradan Nurgül, şimdi burada da bir kayıt alalım.
Tamam.
Tamam mı? Burada mesela şimdi toprakta araba kullanıyoruz. Çünkü toprakta da bu arabanın hissiyatı farklı. Burası birazcık böyle toprak yol. Burada mesela şu an araba 4x2'de ya.
Hı hı.
Bu arabayı burada gaza basınca biraz arkasını böyle savurur. Arkadan itişli bir araba olduğundan kaynaklı yani şu anda. Sizin o kamyonetler gibi düşünün Nurgül. Ama yani şu var, direksiyondaki hissiyatında falan herhangi bir problem yaşatmazsan her şey yine direksiyonda kalır. Burada tedirgin olduğun yerde arabayı direkt 4 çeker alman gerekiyor. 4H dediğimiz o yüksek şey yapacağız.
İşte şimdi bunları kuracağım ortaya. Burada yol bitiyor.
Olur.
Tamam abi.
Tamam, tam yolun bitimine kurabiliriz. Arkası çok güzel şu an buranın. Tam ortaya kurarız. Arka vadi tarafı gözükür.
Arabayı peki arkaya mı vereceksin?
Arkayı geri geri almamız lazım. Aynen.
Tamam. Şöyle bir şey yaparız.
O kısmı isterseniz sizin ben halledeyim ya.
Tamam olur.
Uğraşmayın.
Kullanırken olabildiğince çift çünkü toprak lastiği böyle getirir seni.
Orman üretim var.
Aynen. Orman üretim var burada. Çok abi sağ tarafta. Böyle ilerle. Fazla kırmana gerek yok. Geçer bu araba buradan. Çok rahat şekilde. Evet. Aynen. Tedirgin olmana gereken bir şey yok. Dümdüz çıkıyorsun. Birazcık sol. Sol, sol, sol yap. Hı.
Orman ne şey.
Geri kameradan görüyorsun zaten yapacağın. Dikiz aynalarında da aynı şekilde. Yeterli zaten. Evet. Burada da yine aşağı inerken Nurgül, kendini burada mesela şimdi arabayla aşağı inerken şey yapmaman gerekiyor.
Hı hı.
Ne derler?
Kendi olduğun tarafı risk atmaman gerekiyor. Olabildiğince arabayı yani uçuruma doğru değil de, tamam mı? Karaya doğru at. Yani korkma, oradaki kütüğe çarpmazsın.
Hmm.
Sen çünkü gayri ihtiyar olarak şu an tam keskin hesaplayamıyorsun.
Evet.
O bahsettiğimiz süreçten kaynaklı. O yüzden mesela hiç riske girmene doğru gerek yok. Kendini olabildiğince atarsın daha güvenli yere doğru. Ve şöyle bir şey vardır. Mesela biz bu tarz böyle arazi inişlerinde fren mesafesine şu yönde dikkat ederiz. Mesela şimdi burası tabii dik bir yer değil. Dik bir yer olsa başta frene bastırmayız biz. Çünkü fren bir yerde şişerse kızaklama olur abi gayri ihtiyarlı olarak.
Evet.
Burası şimdi bir de yumuşak zemin. Şimdi altındakiler bunun çamur lastiği, güzel lastik.
Evet.
Bu lastik zaten burada kendi görevini yerine getirecek sana.
O bayırda mesela frene basma dediniz ya, basmıyoruz dediniz ya, o zaman ne yapıyorsunuz?
Hı hı. Hı hı. Bu arabada onu göstereceğim sana. Şu kütüğün oraya geldiğimiz zaman Nurgül tamamen bir durmanı isteyeceğim senden.
Tamam.
Tam burada mesela durabilirsin. Şimdi senden, tamam mı? Şurada arabanın bir yokuş iniş desteği var.
Evet.
Tamam mı? Basıyorsun ona kardeşim aşağı doğru. Artık yokuş iniş desteği bu arabada aktif.
Evet.
Freni bırak abi. Şimdi araba kendi frenleyecek. Ayağın yine frenin üzerinde sadece tedirgin olma diye dursun. Frene basma. Araba fren işini kendi yapacak. Bak görüyor musun?
Şu an basmıyorum.
Evet, araba kendi organize ediyor bunu.
Evet.
Burada olay tekrardan söylüyorum. İki elle tutuş.
Peki bunu siz mi ekliyorsunuz yoksa var?
Yok, bu arabanın orijinal özellikleri. 4 çeker arabalarda, yeni nesil 4 çeker arabaların hepsinde bu özellik var. Farkındaysan bak şu anda ben arkadan dik pozisyonumuzu da gösteriyorum. Arabada bak şu ön tarafta Nurgül hemen bir tane şey var. Hemen bir çizgisinin altında görüyor musun? Sarı ışık.
Evet.
O iniş desteği anlamına geliyor. Şu an araba iniş desteğiyle beraber iniyor.
Hmm.
Sen sadece şunu söyle. Sen sadece direksiyonu tut. Ben seni diyor düze gelene kadar seni indireceğim zaten. Sen hiçbir şeye bulaşmıyorsun. Bu da böyle bir teknoloji.
Bayağı iyi. Bayağı iyiymiş bu.
Çok güzel değil mi?
Evet.
<laughs> Bayağı da kaz var burada abi. Kazlarla mı kaldı?
Aşağı doğru
Yine sağa doğru kendini bırak. Evet.
Yine ortada boş, çok sağa gelme, kanala kaçarsın.
Aha.
Boş, ortaladım tamam.
Birazcık daha sağa.
Macera arıyorsunuz diye macera yoluna koydum sizi. Buralarda yatmıyordu hayvanlar.
Yumoş gel. Gel kızım.
Geride mi kaldıydı onlar? Onlar çok...
Arkada kaldı olar.
Korkmazlar. Tam koyunun üstüne çok alçaktan uçurmayın.
Başkası gördü mü geldi.
Totik.
Güzel kızım.
Totik.
Ya çok tatlı.
Ya sen nasıl bir şeysin ya?
Çok güzel.
Yumoş. Yumoş. Yumoş.
Hey Mert.
Karşını doğuracak. O yüzden karnını çekemiyor.
Mert bu. Bembeyaz.
Yumoş. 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 Bu yumoş bu neydi?
Çaklı.
Allah'ım sen moka mısın? <laughs>
Çaklı tam bir şımarık. O drone.
Totik.
Çaklı alışkın değil de diğerleri alışkındır buna.
Ha, birazcık tedirgin oldu.
Güzel kızlarım benim. Bunlar daha yaşına girmedi. Alfa 9 aylık. Bu 8.
Şaka yapıyorsun.
Evet, bu 8 aylık.
Mi? Şu 8 aylık.
Hadi canım.
Çaklı 2,5 aylık falan.
Nasıl Mert de 10 aylık ama küçücük. <laughs> Arı sandım yine sinek.
Nurgül bizim de bir 10 aylık çocuğumuz var ya, şimdi oradan pay biçiyoruz dedik, bu nasıl olur?
Alfa'nın ırkı küçük. Aslında o daha biraz daha büyürdü ama erken anne olmak istemiş.
Hmm.
Yavrularıyla beraber sürüde gezecekmiş. O yüzden anneliği erken tadacak.
Ay.
O da doğum yapacak, bir 10 gün falan var. Ne oldu kız? Şımardın gibi sanki. He?
Gel kardeşim. Sen zaten nasıl çıkacağını biliyorsun, tarif etmeme gerek yok.
Şimdi arkadaşlar geri geri tek başıma arabadayım ve döneceğiz.
Bir tur daha düzel. Tamam, şimdi gel. Korkma, araba bir böyle basamağa çıkacakmış gibi olacak. Evet, gelsin. Gelsin Nurgül. Gelsin. Gelsin. Biniyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Haydi bakalım Nurgül. Buraya yansıma var mı? Bunlar kangal mı abi? Kocabaş.
Allah Allah. Değişen.
Siviller yolu tırmanıyor ya.
Gitsinler yoksa abi anam.
Ben bunun altına mesela bir farklı lastik koyup burada var ya inanılmaz da eğlenirdik. Bu lastik çünkü şöyle bir şey var, tehlikeye sokar seni. Desem ki sana bak Nurgül şunu yapalım. Kayar çünkü bu lastik bu çimende.
Evet. Artık ben de çok özledim.
Bir sonrakinde niye ya biz seni ziyarete buraya vallahi geliriz. Sen yeter ki bizi çağır. Ne belki şeye beraber çıkarız ya Nurgül. Neydi oranın ismi kız?
Kör oldu.
Köroğlu'na.
Olabilir.
Cengiz abi gitmez miyiz üçümüz?
Gideriz.
Tamam abi.
Bunları geçmem lazım da yoksa yolun sırası herhalde gelelim.
Sen sadece sol tarafı kendince ayarla. Arkadaşlar bir müsaade alabilir miyiz? Lütfen. Bak ablanız geçiyor buradan. Nurgül ablanız kızdı size. Cengiz abi diyor ki sen döneceksin geri, haberin olsun.
Arkadaşlar var mı?
Maşallah. Maşallah. Yok kızım, yok kızım, yok. Yok kızım, yok.
Şimdi güzel oldu işte.
Güzel çıktı bak. Şuradan bir fiş fiş. Sıcak be. Bakayım bizim bu malzemeler işe yarıyor mu?
İşe yaradı gibi.
Cengiz abi sana zahmet bir içeri sokup hayvanı bir daha dışarı çıkarabilir misin abi?
Ah.
Keyfi çok yerinde.
Yalnız yani.
Bakın yeri yerinde
Ya ben sana şey mi? Bu bizimle İstanbul'a gelir.
gelir inmek istemiyor.
Aynen dile geçecek abi o şimdi.
Tamam tamam.
Boşu. Heh, şu an boşta. Yakışıklı atla.
Yıkayalım şurada içini.
He?
İçini diyorum yıkayalım.
Yok canım, ne olacak, çocuklar halleder onu.
Atla.
Artık
Bu kadar atla bakayım hadi.
Ayaklarını kırar. Direkt atlamasın baba.
Aynen, Allah korusun.
Atla oğlum. Hastalandın mı sen? Dikkat et.
Yandan. Hadi.
Hadi geç.
Abi, şey indireyim ben seni, gel.
Yok yok, ben buradan inerim şimdi. Yem vereceğim onlara.
Ha, tamam.
Ondan sonra.
Hadi görüşürüz. Hoşça kal.
Görüşürüz. Hoşçakalın. Evet, şahane bir günün sonuna gelmiş bulunmaktayız. Benim için çok güzel ve çok eğlenceli bir gün oldu. Çok farklı oldu. Ben zaten böyle bir girişimciliği, farklılığı her zaman seviyorum. Sizler de biliyorsunuz. Umarım bu heyecanı sizlere yansıtabilmişimdir. Umarım eğlenmişsinizdir. Umarım beğendiğiniz bir video olmuştur. Kendinize çok çok iyi bakın. Tekrardan her şey için çok teşekkür ederim. Ne bileyim, güzel bir gündü ya. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanetsiniz. Görüşürüz.